Evet efendim, bizler yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir karış karış gezmeye devam ediyoruz. Tabii devam ederken de patili dostlarımızı unutmuyoruz diyoruz. Hemen bir pet kuaföre konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Fulya Hanım bizlerle beraber. Gelin bakalım bu güzel işletmede hangi hizmetler sunuluyormuş patili dostlarımız için. Hepsini kendisinden dinlemiş olalım diyoruz. Fulya Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir şekilde ağırlandık. Gayet rengarenk burası.
<laughs> Evet.
İçimizi açtı diyebiliriz o noktada.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsınız? Keyifler nasıl öncelikle?
İyiyim. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Güzel gidiyor. Bizler de iyiyiz.
Güzel gidiyor.
Şimdi güzel bir girişimcilik hikayeniz var Fulya Hanım burada aslında. Geçmişten de gelen diyebiliriz.
Evet.
Nasıl başladı bu serüven? Daha önce ilginiz var mıydı?
Ee, kendimi bildim bileli hayvanları çok seviyorum. Evet ama bu mesleğe bilmiyordum. Çok fazla bir ilgim yoktu. Sadece eskiden yaptığım işlerde işte sokakta baktığımız köpekleri tarardım. Onların fazla tüylerini keserdim gibi gibi. Sonrasında bir veteriner kliniğinde yardımcı personel olarak çalışmaya başladım. Bir zaman sonra orada pet kuaförlük yapmaya başladım. Tabii eğitimlere gittim, kendimi geliştirdim ve artık olduğum alana sığamamaya, daha büyük bir alana geçmem gerektiğini anladım.
Hı hı.
Sonra kendi işletmemi açtım. Şimdi çok güzel ilerliyor. Devam ediyorum şu anda.
Gayet güzel, harika. Eğitim önemli değil mi bu noktada?
Tabii ki bilmeden, eğitimini almadan, pek çok şeyi öğrenmeden yapmak çok sakıncalı.
Hı hı. Hı hı.
Kötü sonuçlar doğurabilir.
Hı hı.
Bilerek yapmak çok daha iyi bir şey.
Hı hı.
E, muhakkak eğitime gidilmesi gerekiyor.
Evet, uzman bir durum aslında olmuş oluyor orada.
Tabii yani dışarıdan bakıldığında sadece tüy kesiyorsunuz gibi görünen bir şeyin çok fazla detayı, bilinmesi gereken çok fazla bilgisi var.
Hı hı. Değil aslında. Hı hı. Hı hı.
Öğrenmek kesinlikle gerekiyor.
Irklarımız, cinslerimiz hangileri, nasıl bir hizmet sunuyoruz, burada neler var, bunlardan da bahsetmiş olalım.
Şöyle ki çocuğumuz gelir, önce banyosunu yapar, güzel taranır, sonra kulakları temizlenir, tırnakları kesilir, tıraşını olur eğer isterlerse.
Hı hı. Hı hı.
Bütün ırkların kendine has tıraş yöntemi vardır. Uygun olan ırka makine tıraşı yapılır, uygun olmayan ırka makas tıraşı yapılır.
Hı.
Yani bir kadın kuaförü gibi düşünün.
Evet.
Ama bunun e, patili bir dostumuza yapıldığını düşünün.
Evet.
Burada bütün kürk bakımı yapılır ve bu gerçekten sağlık için de çok önemlidir.
Hı hı.
Yani yıkanması, taranması, derisinin hava alması, bunlar onun sağlık açısından da çok iyi gelecek şeylerdir.
Hı hı. Hı hı. Temizlemiş oluyor zaten.
Tabii ki.
Gayet güzel. Bu güzel sohbetin için ben çok teşekkür ediyorum sizlere Fulya Hanımcığım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve hayatta başarılar diliyorum tabii ki de sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet efendim, bizler davetsiz misafir ekibi olarak bugün Bodrum Bitez'den seslenmiş olduk sizlere. Seyirde kalın, hoşça kalın diyoruz.